Topluluk önünde konuşabilmek aslında birçok insan için yani üstünde düşünmediği bir şey. Diksiyon eğitimi diyoruz ama tabii buna ne kadar zaman ayırmak lazım ve böyle bir eğitimi aldıktan sonra kendimde ne gibi farklılıklar olacak? Bu ne oldu? Saat 4 hala gelmedi. Bak yani bak tonla bir şey diyorum orada ben. Bap, bep, bip, bop, bup, bap, bep, bip, bop, bup. Merhaba, ben Kadir Özübek. Seslendirme ve dublaj sanatçısıyım. 28 yıldır mikrofon başında çok çok farklı aktörlere sesimle hayat verdim. Zaten konuşmak, konuşup anlaşılmak ve kendimi ifade edebilmek zaten olmazsa olmazım. Öyle bir an var ki hayatımda 12 yaşında Eskişehir'de yerel bir radyodayım. Bir yayın stüdyosundayım ama orada spiker değilim. İçimden bir ses bir şeyler söylemem gerektiğini hissettiriyor bana. Konuşmalıyım. Ve mikrofondan şehrin en genç radyosu dedim. Evet, konuşma isteğim var ama en önemlisi ne diyeceğim ve neyi ne şekilde söyleyeceğim. Eğer konuşurken anlaşılmadığımızı düşünüyorsak bu konu üzerinde bir farkındalık oluşturmamız gerekiyor. Evet, öncelikle ne konuşacağımızı düşüneceğiz ama biz karşımızdakine bunu söyledik de acaba karşı taraf bizi anladı mı? Bu yüzden bence insanın öncelikle kendine dair bir keşfe çıkması lazım. Konuşma sanatının gerçekleşmesi için insanda aslında bir enstrüman var, bir ağzımız var. Ve iyi bir diksiyonla yaşadığımız coğrafi bölgeye göre farklılıklar gösterebilir. İşte kardeşe kardeş denmesi, işte geliyorum, gidiyorum, önemli, açık e, yöresel farklılıklar olabilir. Tabii ki bir kariyer planımız varsa iş yaşamında kesinlikle ve kesinlikle iyi bir diksiyona sahip olmalı ve bildiklerimizi aktarırken tam anlamıyla iletişim uzmanı gibi davranmalıyız. İyi bir diksiyon, doğru nefes alıp vermek ve anlaşılırlık.
Yani artikülasyon. Ağzımızı açarak konuşacağız. Tabii buna dair ilgisi olan arkadaşlarım 30 saatlik bir çalışma yaparak ağzında bu yetiyi hazır hale getirebilir. Örnek vereceğim. Ses bir kas. Hepimizin, aslında biz bir enstrümanız. Hepimizin kafa, gırtlak ve göğüs tonları var. Mesela ben mikrofon başında şöyle yapıyorum. Biz seslendirme yaparken aslında ses değiştirmiyoruz. Tavır ve duygu değişikliğine yöneliyoruz ve orijinal sese en yakınını gerçekleştiriyoruz. Ama biz bir enstrüman olduğumuz için kafa sesiyle yapıyoruz. Mesela hadi dostum lanet olsun. Bak 2 saat böyle ağlıyorum, böyle gülüyorum, o artık başka bir karakter. Ama testereyi konuştuğumda merhaba Paul, kıymet bilmeyenler beni rahatsız ediyor. 2 saat boyunca filmde tüm duyguları aynı sesten, yani gırtlak tonundan çıkartmamız gerekiyor. Ve göğüs tonu. Mesela 300 Spartalı'daki kralı konuşurken öyle bir ton kullanmıştım. Gel bakalım Leonidas. Gel seninle anlaşalım. Bu yaptığım bir delilik olur. Adam baştan sona bu şekilde konuşuyor. Özellikle son 9 yıldır eğitim hayatımda olduğu için ilk tanışma anları benim için karakteri tanıma ve onunla birlikte olursak ona dair nasıl bir yol çizebileceğimi fark ettiren andır. Çünkü genellikle aslında konuşmayı çok seven insanlar gelirler. Ama onların da sıkıntısı konuştukları halde anlaşılmamak. İnsanlar bunu genellikle arkadaş ortamlarında ya da iş ortamlarında diyalog halindeyken kişilerin hep işte bak daha yüksek konuş, anlamıyorum demesiyle olur. Ya da farklı bir tayfa vardır, kalın boğuk sesleri vardır. Onlara da herkes seslendirme yapmalısın der. Tabii ki diksiyon teknik anlamda bilgi sahibi olmamız gereken bir şey. Ancak kesinlikle ve kesinlikle bunu günlük bir pratik haline getirmek, yaşamın içinde de hep bir öğrenci olmak lazım. Yani işin biraz genel kültürü, ilgisi, alakası da çok önemli. Diksiyon tekniğine bence ne iş yaparsak yapalım, hakim olalım. Bir eğitim kurumundan alınabilir. Ya da YouTube'da bence bu anlamda çok zengin videolar var. Kişi eğer haftada 2 gün 6 saatini ayırırsa bence 2-3 ay içinde bunu başladığı noktadan çok iyi bir seviyeye taşıyabilir. Diksiyon eğitimi bence alınmalı ama şimdi kişinin okuma alışkanlığı vardır. Bu biraz da aile kültürü, alışkanlıklar, ilgi, alaka birçok şeyle ilgili. Aslında Bence heyecan kontrolünün sağlanıyor olması ve kişinin zaten mesleğini yapıyorsa hakim olduğu bilgiyi güzel bir şekilde aktarabilmesine bir altyapı sağlayacaktır. Heyecan kontrolü. Bunun için de bence diksiyonun tekniklerini insanların bilmesi gerekiyor. Özellikle işi iletişim olan insanların. Mesela birçok meslek grubu geliyor ama ağırlıklı olarak şöyle düşündüğümde öğretmenler, arabulucu avukatlar, ilaç mümessilleri, ağırlıklı olarak topluluk önünde konuşan, işi iletişim olan insanlar geliyorlar. Çünkü onlar mesai saatlerinde konuşurken işlerini de yapıyorlar. Bir satış da gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla kulağa hitap eden, o anki psikolojiyi anlayan ve ana göre bir ses tınısıyla konuşan ve tabii ki burada ince olmak, detayları görebilmek. Çünkü iş ortamı ve arada bekliyorsun, bir boşluk bulacaksın, konuşacaksın. Dolayısıyla doğru anı yakalayabilmek, göz temasıyla başlayıp ne dediğimizde bu A, U, I bunlar asla olmamalı. Ne diyeceğimizi kafamıza yazıp onu o anki ruh halimizde ya da istediğimiz ne? Konuşmak biraz da o değil midir? Yani istediğin sonucu alabilmek için de konuşulur. Düşünceni kalbinle bir bütün haline getirip hele bir de inandığın şeyleri söylüyorsan ses, eğitilmiş bir ses, hani pişmiş bir ses her zaman için fark edilir olur. Yani bir markette hesap öderken bile, değil mi? Sesin dışa yansıyorsa, buna dair bir pratik yaptıysan fark edilirsin. Bir kere diksiyon eğitimi almak, evet, bizim duygu ve düşüncelerimizi, anlatmak istediğimiz şeyleri en doğru şekilde ifade etmemize bir çözümdür. Ama insan ilişkilerinde sadece konuşmak değil, dinlemek de çok önemli. Onaylamak ve onu anladığını hemen karşı tarafa bir geri bildirimle hissettirebilmek çok önemli. Tabii bir de konuşarak yapılan işler var, değil mi? Bir mesela bir satış pazarlama işinde olan bir arkadaşımız. Yani konuşarak işini yapıyor. İkna etmesi lazım. Bunun için bir kere birkaç şeyi aynı anda yapabilme becerisinin olması lazım. Pratik bir zeka, dersine çok iyi çalışmış olması lazım. Enerjisi çok iyi olması lazım. Gülümsemesi lazım. Herhangi bir şivesi varsa bundan kurtulması lazım. İnsanların ilgisini çeken bir tınıyla konuşması lazım. Yani konuşmasının önce fark ediliyor olması lazım. Tıpkı insanın üstüne giydiği bir elbise gibi.
Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki eğer kişi doğuştan bir konuşma bozukluğuna sahip değilse, ne diyoruz ona? Pelteklik. Herkes konuşmasını diksiyon eğitimiyle düzeltebilir. Bu sorunu yaşayan arkadaşlarım haricinde. Şimdi şöyle düşünelim. Bir iş toplantısındasın. Şiven var, değil mi? Yani ben de böyle mesela bazen düşünürüm. Yani hayatımızı okul, hadi gittin okula en iyisi olman lazım. İşte lise, üniversite, askerlik, evlendin ve hayatının o günü geldi bir iş görüşmesi, değil mi? İşte bir plazanın önündesin, sıra sana geliyor, 20 kişi var. Selam nasılsınız denmez değil mi mesela? Nasılsınız denmez. Ya da onların dilinden konuşmalıyız. Yani çağı yakalamalıyız. Televizyondaki gibi ilgimizi çeken bir ton, ifade ve doğru Türkçe. Türkçe çok güzel bir dil ama yazıldığı gibi okunan bir dil değil. Yani sanatsal işlerde, iletişimde biz konuşma dilini tercih ederiz. Yani o kadar Türkçe öğretmeni geliyorlar. Onlar Türkçe bilmiyorlar mı? Elbette biliyorlar. Ama konu iletişimse, konuşmaksa bu işin olmazsa olmazı yazı dili ve konuşma dili arasındaki farkındalıktır. Nedir o? İşte dışarıda değil dışarıda, burada değil burada. Televizyonda şunu duyar mısın hiç? Hey Mike, bak sana önemli bir şey söyleyeceğim. Burada garip şeyler oluyor demez. Önemli der, burada der. Değil mi? Konuşma diliyle. Dolayısıyla bizim diğer insanlardan ayıran özellik yazı dili, konuşma dili, doğru nefes almak ve diksiyonun incelikleri. Evet, diksiyon eğitimi diyoruz ama tabii buna ne kadar zaman ayırmak lazım? Ve böyle bir eğitimi aldıktan sonra kendimde ne gibi farklılıklar olacak? Şimdi yoğun bir iş temposundayız. Mesai, evden çalışıyoruz, iş yerine gidiyoruz ve kendimize fazla zaman ayıramıyoruz. Belki de seslendirmeyi mesleki anlamda düşünmeyen arkadaşlarımız pratik bir yolla YouTube'da diksiyonla ilgili çok zengin bir arşiv var. Biraz odaklandıklarında, telefonlarına seslerini kaydettiklerinde mutlaka bir ilerleme kaydedeceklerdir. Ama profesyonel anlamda bir eğitim almak isterlerse haftada en azından 8 saatlerini böyle bir şeye ayırmaları gerekiyor. Günde yarım saat ev pratiği yapmaları gerekiyor. Yani aslında konu burada şu.
Konuşmasını etkin bir hale getirmek isteyen arkadaşla haftada 2 gün usta çırak ilişkisinde birlikte çalışıyoruz. O da evde rutinlerini oluşturuyor. Neydi bu rutinler? Ağzı daha esnek hale getirmek. X, U, X, U, X, U yaparak ağzımızı daha esnek bir hale getiririz ve hangi duygu halinde olursak olalım, kızgın olabiliriz, telaşlı olabiliriz. Söylediğimiz her şey çok yerinde ve net anlaşılır. Tabii ki bu bir bütün işi, sesi de katmamız gerekiyor. Ses de bir kas, sesinde olgunlaşması, oturaklı bir hale gelmesi gerekiyor. Bunlar için de böyle basit pratiklerimiz var. Mesela bir basamak düşünelim. Bap, bep, bip, bop, bup, bap, bep, bip, bop, bup, bap, bep, bip, bop, bup. Yukarı bir yelpaze gibi, aşağı bir yelpaze gibi günlük rutin ses çalışmalarımız olacak. Bu da sesimizi daha öne almamıza ya da gerekiyorsa alt tonları çekmemize faydalı olacak. Evet, bir de günlük artikülasyon çalışmalarımız var. Çünkü belki bir sunum yapacağız. Kısa süre, biliyorsunuz hep bu işlerimiz hep hızlı, zaman yok, hemen dönüş gerekiyor. Dolayısıyla günlük o rutin artikülasyon çalışmalarımız, yani düşünelim alfabedeki tüm harflerle bizim bir işimiz var. Bunları bir araya getireceğiz. Belki seslendirme yapacağız. Belki bir iş toplantısına gidiyoruz. Belki bir brief vereceğiz iş arkadaşımıza. Dolayısıyla günlük rutin çalışmalarımızı yapacağız kalemle. Böylelikle biz doğru nefeste alarak temel Türkçe kurallarına hakim bir hale geleceğiz. Yani öncelikle İstanbul Türkçesi konuşacağız. Yazı dili, konuşma dili oturacak. Doğru nefes almayla birlikte bir farkındalık ortaya koyacak. Ama tabii sadece bununla yetmiyor. Değil mi? Sadece bununla olmaz. Bence yaptığımız işe de ilgili olmalıyız. Toplantılarımızı odada yapıyorsak ya da online toplantı yapıyorsak ve hatta bunu günün hangi saatinde yapıyorsak o saatte insanların neler yapabileceğini, işleri olduğunu da göz önünde bulundurup kısa, anlaşılır konuşmalarla bu toplantıları yapabiliriz. Yani bize diksiyon evet yakışıklı konuşturur, insanlar dinler. Ya tane tane inci gibi konuşuyor, sen sabaha kadar konuş dinleyelim diyebilirler. Ama burada önemli olan şey idrak. Yani konuştuğumuz ve anlatacağımız şeye hakim olmak ve bunu konuşma sanatıyla bir araya getirmek. Peki Biz diksiyonla alakamız olmazsa neler olabilir? Zaten yüz yüze insanlar diyalog kurmakta zorlanırken, değil mi? Bir mikrofon aracılığıyla sesin kırılması, gitmesi sürekli, yani bunlar başımıza geliyor. Biz anlatırız ama karşımızdakiler anlamayabilir. Biz anlattığımızı anlayarak anlatacağız ve anlattığımız şeyin anlaşıldığını fark etmemiz gerekiyor. Yani bir takip de söz konusu. Dolayısıyla ne meslekte olursa olsun konuşma sanatının inceliğini öğrenmek yaşamımızın her tarafında bizim işlerimizi kolaylaştıracak, kendimizi daha güzel ifade etmemize neden olacak. Ama tabii şeyler var mesela, böyle bazı arkadaşlarım var. Ya ben Kayseriliyim, şivemi bozmam falan. Ya da işte var böyle, yani bu Kayseri'ye örnek verdim. Şivesine sahip çıkan bir arkadaşlarımız da var. Bu da kişinin tercihiyle ilgili. Yani herkes güzel Türkçe konuşacak diye bir şey yok. Zaten neden bir insan güzel konuşma sanatının incelikleriyle ilgilenmek ister? Ya da neden kendini bir çek ederek buna ihtiyacı olduğunu düşünür? Zaten o adamın bir meselesi vardır, bir hedefi vardır ve gitmesi gereken bir yol vardır. Ve o kapıların açılması için iletişim inceliklerine hakim olmak şarttır efendim. Hani derler ya, Aristo'nun da söylediği gibi, ne dediğimiz değil, nasıl dediğimiz de burada çok büyük bir önem kazanıyor. Sesli mesaj olayında ses tonumuzu çok iyi ayarlayacağız. Tavrımızı da çok iyi ayarlayacağız, değil mi? Birinden bir şey istiyoruz, değil mi? Bakkaldan bir şey istiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Şimdi hani benim aklıma bir şey geldi. Sen o anda neredesin, nasıl bir ortamdasın bilmiyorum. Bu ne oldu? Saat 4 hala gelmedi. Bak yani bak tonla bir şey diyorum orada ben. Saat 4 hala gelmedi. Demez mi karşıdaki, onun da <laughs> stres içindeyse. Sesin tonu çok önemli. Bir kere birini karşılıyor gibi. Yani örnek veriyorum. Saat 4 ödeme gelmedi. Ne yapayım? O da gelmesini istiyor. Bak orada bir metin altında bir şey var yani. Karşı tarafın oraya takılması, olayı büyütmesi için bir şeyler oluşabilir. Daha risksiz, değil mi? Selam, nasılsın, günün güzel geçsin. Saat 4'te ödeme gelecekti. Onu bir takip etme şansımız var mı? Teşekkür ederim. Değil mi? Aynı şeyi aktarabiliriz. Daha ona özel konuşmak, onunla konuşmaktan keyif aldığımız, yüzümüzün sesimize yansıyan tebessümünün tınısı, kibar ve rica ederek Konuşmak gerekiyor. Tabii benim için WhatsApp konuşmaları, o konuştuğum karakterler. Hey dostum, ne haber, iyi misin? Ha? 2 kilometre mi kaldı, hadi seni bekliyorum gibi <laughs> mesajlar yapıyorum ben. Günlük film replikleri gibi. Ama tanımadığım insanlara da sesli mesaj atmıyorum. Ses enteresan bir şey. Çok ciddi bir illüzyon. Çünkü on binlerce rolden duyuyorlar seni. Mesela benim yemek siparişlerim her zaman için çok renklidir. Her zaman ekstrasıyla gelir <laughs> mesela. Evet, şimdi düşünüyorum da konuşma sanatını hayatımda en etkili kullandığım yer yemek. Yemeği en çok kim seviyor biliyor musun? Tabii ki annem. Kas adamında selam var efendim. Herkese selam, ben Ayyogi. Kuveyt Türk Akademi için bugün öyle bir konuştum, öyle bir konuştum ki sadece ben değilim, ekibi var. Merhaba arkadaşlar. Kuveyt Türk Akademi için sesi sanata çevirdik bugün. <laughs> Evet dostum, bak YouTube'da bu programa takılmalısın. Bilirsin işte. <laughs> Yani bu program çok sevilecek. Evet.